Herkese merhaba arkadaşlar. Kafa Dengi T V'ye hoş geldiniz. Ben Gülcan hocanız. T Y T Kimya dersimizin beşinci ünitesiyle devam ediyoruz. Bugünkü konumuz çevre kimyası. Benim en çok sevdiğim bir konu ama Ö S Y M'nin buradan soru sormadığını biliyoruz. Bu soru daha çok sanırsam coğrafyadan çıkıyordur ama ben bu konuyu anlatırken çok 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 önem veriyorum. Çünkü insanların çevresini kirlettiğini, insanoğlunun özellikle çok kirlettiğini görebiliyoruz. Çevre kirliliği dediğimizde su kirliliği, hava kirliliği ve toprak kirliliği olarak üçe ayırabiliriz. Suyu kimler kirletir? Suyu, suya karışacak birçok şey kirletir. Evimizdeki evsel atıklar, dışkı atıkları, işte insanlar ne yapıyor? Lavaboya yağ döküyor. Ya arkadaşım ya. Yağ suda çözünmez ki. Niye lavaboya yağ akıtıyorsun? Orada donar ve tıkanır ve donar dedim yani üstü kapanır çünkü yağ yüzeye çıkar, su altta kalır ve bu sefer de tıkanmalar söz konusu olur. Yağları lütfen ama rica ediyorum lavaboya dökmeyin. Toplama kaplarında biriktirin ve sabun üretimi yapılan yerlerde yani sabun fabrikalarına verebilirsiniz. Çünkü yağdan sabun elde ediliyor. Hem katı hem de sıvı sabun elde edebiliriz. Gelelim yağı dökmedik lavaboya. Peki tuvalette ne yapacağız arkadaşlar? Evet, tuvalet bizim bir ihtiyacımız, dışkımızın orada olması normal bir durum. Ama neden saçımızın kılı orada? Kıl arkadaşlar maalesef öyle suda çözünebilecek bir madde değil. Ya da peçete. Diyeceksiniz hocam ne yapacağız? Peçete dediğin şey arkadaşlar selüloz var. Selüloz suda parçalanmıyor. Çok su gerekiyor. Dolayısıyla ne yapmış oluyorsunuz? O attığınız peçetelerle tuvaletleri tıkayıp arıtımını zorlaştırmış oluyorsunuz. Sizden ricam lütfen peçetelerinizi lütfen çöpe atınız. Pamuk, bir öğrencim diyor ki hocam ben ne varsa tuvalet atıyorum. Pamuk dedi ya. Pamuk nedir? Neymiş efendim? Tırnağındaki ojeyi çıkartıyormuş, pamuğu atıyormuş. Yüzünü siliyormuş, pamuğu tuvalete atıyormuş. Pamuk da selüloz arkadaşlar. Bunlar hepsi zararlı su için. Tabii ki de deterjanlar ve sabunlar. En fazla sabun değil ama deterjan diyebiliriz. Sabun daha zararlı, deterjan daha zararlı arkadaşlar. Sabun çünkü daha doğal kaynaklı bir madde. O yüzden deterjanları çok fazla tüketmeyelim. Çamaşırlarımızdan başka bir şekilde mümkün oldukça lütfen gözlüğüne de bol bol deterjan koymayalım lütfen. Çünkü deterjanın temizleyebileceği miktar belli. Bir çamaşırın temizleyeceği miktar çok belli. Ölçeklere göre kullanalım. Daha fazla koyarsak daha fazla biri temizlenir diye bir cümle söylemedim. Söyleyemem çünkü öyle bir durum yok. Neymiş arkadaşlar? Ölçeğine göre uygun olarak kullanmalıyız. Tıkamaya gerek yok.
Tabii burada yumuşatıcılar, çözünecek bir sürü maddeler suda koyuyoruz, koyuyoruz, koyuyoruz. Suyu çok güzel kirletiyoruz. E barajlarımızı da kirlettiğimizi söyledik. Ondan sonra insanoğulları ne yapsın dediğimizde ay nasıl yani barajı da yapmasın değil mi arkadaşlar yani lütfen. Çünkü onların tekrar bizim evimize geleceğini bilmiyorlar mı ya da biliyorlarsa da neden yapıyorlar ben de inanın bilmiyorum. Suyu bu şekilde kirlettik. Gelelim havayı kirletmeye. Havayı nasıl kirletiyoruz? Tabii ki de fabrikadan çıkan zehirli gazlar. Fabrikadan hangi gazlar çıkar zehirli? Her şey çıkabilir. Ama en çok asidik oksitler çıkar arkadaşlar. Nasıl gazlar? Ametal sayısı oksijene göre daha az. Mesela kim? Azot ametal. Oksijen de var ama oksijen daha fazla. Azot ametal. Oksijen sayısı daha fazla. ikiye beş gibi. Yani bu asidik oksittir. Kükürt ametal, oksijeni daha fazla gibi düşünebilirsiniz. İşte bu havaya karıştığı zaman maalesef sevgili arkadaşlar havayı kirletir. Peki havayı kirletir de sonra ne yapar? Arkadaşlar havadaki nem ile birleştiği zaman da asit yağmurlarına neden olur. İyi de asit yağmurları baraja gelir ve böylelikle su kirliliğine sebep olur. Dolaylı olarak da asit, asidik oksitler asit yağmurları yaparak su kirliliğinde neden olabilir. Fabrika, işte egzoz gazları dediğimiz gazlar gibi. Şu egzozun nasıl yazıldığını ben de bilmiyorum ama böyle herhalde yazılıyor. Şurada bir şey yok arkadaşlar. Egzoz. İki tane Z miydi? Her neyse siz yorumlara yazarsınız. Doğrusunu bilen yazsın arkadaşlar. Yorumlara lütfen güzel şeyler yazın. <laughs> Kötü şeyler yazmayın. Küçük, alır da küçük küçük hatalarım varsa affedin beni, tamam mı canlar? Evet, şimdi gelelim e, bu gazların zehirli olduğunu ve zararlı olduğunu, zehirli demeyelim de zararlı olduğunu ve çevreyi kirlettiğini. Aslında buradaki en tehlikeli gaza geliyorum. Hazır mısınız? Karbonoflorokloro gazı. Bu gaz sevgili arkadaşlar, karbonun C'si, florun F'si, klorun da C'sini almışız. Bu gaz doğada var olduğu zaman ozon tabakasını deliyor. Ozon tabakasını deldiği için güneş ışınlarının direkt toprağa yani dünyaya gelmesine neden oluyor. Dolayısıyla maalesef bu gazı görmek bile istemiyoruz. Bir de arkadaşlar genellikle havada değil ama e, yer altındaki çıkan bir gazımız var. Dolayısıyla havaya karıştığı zaman gaz fazında C H dört yani metan gazı. Metan gazı daha çok böyle kazı çalışmalarında da görmüşsünüzdür. Hatta e, haberlerde de çıkmıştı. E, birçok insanın aşağı inip işte yol çalışması yaptığında o gazından maruz kalarak öldüğünü. Sessiz bir ölümdür tabii ki de. E, karbondioksitten bahsetmişizdir. Karbondioksit evet e, asidik oksittir. Dolayısıyla onun da zararını görebiliyoruz.
Gelelim toprak kirliliğine. Toprağı kim kirletir? Daha çok katılar ve sıvılar, gazlar çok fazla etkisi yoktur. En çok katı. E diyeceksiniz ki, ki ne atıyoruz? Çöp atıyoruz. Çöpte bazen pil oluyor, bazen plastik oluyor. Bunlar doğada maalesef ölümleri ya da metal atıklar oluyor. Bunların doğada kaybolma süreleri fazla. Tabii bir de insanoğlu maalesef izmarit dediğimiz e, sigara da içiyorlar ve oradan kalan e, çöpü de toprağa atıyorlar. Nedense çöp kovası varken atmıyorlar. E, biz insanoğlu bunun farkında değiliz ama çok fazla kirletiyoruz. E, bunların toplanma yerleri var arkadaşlar. Farklı farklı ayrılmış şekilde cam atıkları ayrı, plastik ve metalleri ayırıyoruz. Bu şekilde de hatta bunların geri dönüşümü de olduğu için bu çöp kovalarını lütfen kullanalım. Bilinçli bir tüketici olalım. Üretici de olmak güzel tabii ki de ama daha çok tüketmeyi de bilinçli bir şekilde tüketelim sevgili arkadaşlar. Toprağa dediğim gibi sudan gelen deterjan atıkları da yapabilir. İşte bazı fabrikalarda maalesef e, mesela deri fabrikalarında çok fazla zarar görebiliyoruz. Deri fabrikaları suya bazen karıştırabiliyor, bazen toprağa dökebiliyorlar gibi. Ya da işte toprakta e, ziraat yaptığımız için ziraat atıkları dediğimiz o zehirli, özellikle e, bu tütün. Tütünde arkadaşlar çok fazla zehirli ziraat malzemeleri kullanıyoruz. O yüzden zaten sigara içmeyiniz. kırk tane madde, sigaradaki kırk maddenin kesinlikle kanser ettiğini rahatlıkla söyleyebilirim. Çünkü ben bir kimyagerim. Bunu çok iyi bildiğim için sigara içmiyorum. İçene de saygı duymuyorum. <laughs> Kısa ve özü bu arkadaşlar. Sigara tüketmeyelim. Gelelim atmosferdeki sera etkisini oluşturan gazlar. Bu gazlar atmosferde sera etkisini oluşturuyor. Peki sera etkisi ne demektir? Size soruyorum. Domates hangi mevsime aittir? Domates. Diyeceksiniz ki hocam ben her mevsim görüyorum. Ben de her mevsim görüyorum. Ama domatesin gerçek ortam koşulu yaz. Yaz, yazın güzel olur arkadaşlar. Kızarır çünkü. Yani yazda ilkbaharda diyebiliriz ama da yaz desek daha mantıklı. Ee, peki siz neden kışın görüyorsunuz? Çünkü serada yetişiyor, doğru mu? Sera dediğimiz şey nedir? Sera sanki meyveyi ve sebzeyi fark etmez. Her ikisi de olabilir. Ee, o ortamda onu aslında o ortammış gibi, yani yaz ortamıymış gibi hissettirmek. Sanki yalancı bir durumda gibi düşünün. Koşullar uyduruyoruz, ortam ayarlıyoruz gibi düşünün. Yani kandırıyoruz. Biz meyveleri kandırmaya sera etkisi diyoruz arkadaşlar. Ee, e, tamam bu çok güzel. Seradan çıkan domatesi de yiyoruz. Yiyoruz tabii ki de, çünkü biz insanoğlu sevdiğimiz bir şeyleri tüketmeyi çok severiz. Ee, tamam tükettik onu da. Peki atmosferdeki sera etkisi ne demektir? Atmosferdeki sera etkisinin hiçbir farkı yok arkadaşlar. Güneş ışınlarının direkt gelmesiyle meyve ve sebzelerin artık yazda olan bir meyvenin yazda ama kışta olacak olanın kışta olamaması. Çünkü yaz hep ne oluyor? Güneş ışınları direkt geliyor ve etkiyi göstermiş oluyor. Ve artık istediğin meyveyi, sebzeyi aynı üründe, aynı mevsimde bulamıyorsun.
Peki bu etkiden gazlar kim? Karbondioksit. Demin bahsettiğim ozon tabakasını delen karbonoflorokarbon gazı, metan gazı, ozon gazı, N O X dediğim bu X arkadaşlar asidik oksit anlamına geliyor. Çünkü X'in sayısı çok fazla demek. Asidik oksit. Kim mesela bu? Mesela N O iki olabilir. Ya da N iki O beş olur ama N iki O olmaz. Çünkü oksijen sayısı nedir? bir burada azdır. Su buharı dediğimiz, evet bunu çok şaşırıyorlar. Su buharı da etkisi vardır. Zaten su buharının da dolaylı olarak sera etkisinden geliyor. Çünkü güneş ışınları direkt göllere geldiği zaman ortamda su buharının arttığını görebilirsiniz sevgili arkadaşlar. Böylelikle çevremizi kirletmiş oluyoruz ama ben her zaman bilinçli bir tüketici ve üretici olmak taraftarıyım. Çünkü biz gerçekten üretirken de mesela toprağı nasıl kirletmemeliyiz? Zirai atıkları kullanmamalıyız, ilaçlamaları kullanmamalıyız. Böcekler gitsin ölsün diye yaptığımız en büyük hata. Ya da gidip de arkadaşa tarlayı yakıyoruz ki böcekler ölsün, tarlada işte şu olsun. Oysa o tarlanın verimini azaltmış oluyoruz ama maalesef bunu yapıyoruz. Yani inanılmaz derecede bir e, e, tüketici, kötü bir tüketiciyiz. İnşallah en yakın zamanda düzeliriz sevgili arkadaşlar. Evet, çok iç açıcı bir konu olmasa da ben severek anlatıyorum çünkü çok önemli. Hayatımızın en önemli dersi diyebiliriz arkadaşlar. Çevremizi temiz tutalım, kirletmeyelim. Böylelikle dersimizin sonuna geldik. Ekstra serimizden işlediğimiz konunun sorularını çözmeyi unutmayalım.